Bugün Minecraft'ta canlar, Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız efendim. Evet, iki bölüm arasında ne yapıldı? Çok bir şey yapılmadı. Sadece ve sadece netherite'lar toplandı. Hemen bunları basıp artık netherite set olabiliyoruz efendim. Bu kadar. Fazladan netherite'ımız var. Bunları belki ileride kullanırım. Emin değilim. İki tane de şurada arttı. Daha önceden kalan. Yani dört olmadığı için hiçbir şey yaramıyor onlar şu an. Şimdi bizim şöyle bir sıkıntımız var. Biz End'e gideceğiz. Ee, ben Ender Pearl toplamadım. <laughs> Mükemmel. Ender Pearl toplamam lazım. Peki Ender Pearl'ü kendimiz üretebiliyor muyuz? Evet, değişik Eye of the Storm. Bu, bunun bende var mı kılıcı? Sanki var diye hatırlıyorum ama yokmuş. Yapalım abi. Hemen bir ejder pulu bir de buz pulu, pulu, bulu, bulu, pulu lazımmış. Gel bakalım. Ee, bunu yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum ama bu bayağı kazık. Bakalım Ender Pearl. Ender Pearl üretimi var mı? Yok abi ya. Her türlü toplayacağız. Şunu bir denemek istiyorum. Bir şey diyeceğim. Bu kullanılmıyor mu? Aa, bu da kullanılmıyor. Bunu silah yapımında mı kullanıyor sadece? Kazıklanmış hissettim. Ağır kazıklanmış hissettim. Neyse. Şuraya gidelim abi. Herhangi biriniz kalkın ayağa. Gel bakalım. Kaç bölümdür şurada bir yer var. Abi oraya hiç gitmedik. Baskıncı bölgesi. Niye gitmedik ben de bilmiyorum. Bari baskıncı keselim biraz. O soldaki yere gittim değil mi ben şuraya? Gittim herhalde ya, oraya gitmişimdir. Buraya abi direkt tepeden dalacağım. Hiç öyle antin kuntin şuradan gireyim buradan gireyim ön kapıdan dalayım yok. Direkt kap çatıdan giriyorum ben. Hadi görüşürüz. Pencereye kırdık. Kolay gelsin dedim, girdim ben. Bu kadar. Oo, zombi basmış. Sizin bu arada bir dakika, benim bu şey güçsüz, şu daha güçlü diye hatırlıyorum. Aynen. Gel gel gel. Aynen, bir buçuk kalp vursun bana anca. Abi sandık boş. Nasıl boş ya? Saymam. Aa bir dakika. Tamam. Buradan zümrüt kasacağım. Sonra köylülerden Ender Pearl satın alacağım. <laughs> Bak hiç aklıma gelmemişti. Güzel güzel. Buradan Ender Pearl'ümüzü kasarız biz şimdi. Hop dur bakalım. Bura niye boş ya? Kardeşim siz baskıncı değil misiniz? Baskın basanındır, bu ne? Hiç kimse yok. Oha, böyle bir yer mi vardı? Abi şu mansion'ları hiç anlamıyorum biliyor musunuz? Adamlar zombileri hapsettiği alan yapmış. Hadi işte kolaysa çık. Aslında basitmiş evet. <laughs> Aha sandık var. <laughs> Düştüğüm yere bak. Süper kahraman zırhı. Aa, süper kahraman zırhı yapabiliriz. Doğru, elmasım var, netherite'ım var. Aynen yapalım. Süper kahraman zırhı yapalım bu arada en yakın zamanda. He, sen eksiktin gel. O karaktersiz de çağırmadan ben seni bir öldüreyim. Harbi diyorum, bir speedster zırhı yapabilirim, süper kahraman zırhı. Aa kedi, bunun içinde bir şey vardı sanki ya. Ben sanki bunun içinde bir şey var diye hatırlıyorum ama. Hadi bakalım. Burada bir yer var. Bu üst kata çıkan yol mu? Üst kata bakamadık bu arada. İki kat aşağı düştük çünkü. Hemen bu kata bakalım, ondan sonra dönelim aşağı. Yo, biz bu kata bakmışız. Şuradan hatırladım. Tamam hadi inelim. Keşke looting basılı bir ekipmanım falan olaydı ya. Yani hiç looting mooting yok, sadece böyle bir bir düşürüyorum. Ama bayağı zümrüt topladık biz sanki bugüne kadar ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ben sanki bayağı zümrüt topladık dedim. Creeper ne arıyor burada ya? Gel buraya. Hop. Hemen seni de öldürelim. Vay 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 vay. Evoker. Aha yakında yapı oluştu. Yandık. Allah bilir nerede oluştu o yapı şimdi. Bakayım. Abi bu sanki niye boş ya?
Yani burada artık baskıcı diye bir şey kalmadı. Aa bu var. Gel. Baltası düştü garibimin ya. Al şunu. Bir dakika, şunu kullanmadık biz hiç. Biraz da bunu dalalım bakalım pillager'lara nasıl vuruyoruz. Gel. Ee, evet. Abi güzel vuruyormuşuz. Fazla güzel vuruyormuşuz. O ne oğlum? Süper kahraman mısın? Gel bakayım. Eh. Aa, experience'ları yok ediyor. Ciddi misin sen? Bakayım. Aa, experience'ları siliyor. O ne? Orada garip bir şey var abi. Bu mu oluştu? Ya oluştuğun yapıya tüküreyim. Bunu niye oluşturdunuz ya? Ben de böyle heveslendim. Güzel bir... Aha sandıklara bak. Ben de güzel bir yapı falan oluştu zannettim ya. Ondan bende trilyonlarca var artık. Hiçbir işime yaramaz ki onlar benim. Abi burası da kaç katlıymış ya. Gez gez bitmiyor. Harbi diyorum. Hop gel bakayım. Şurada örümcekler vardı. Hemen bunlar. Buralar ne var acaba? He doğru, köyler için alan yapmışlar bunlar. Hepsi gitmiş. Vallahi yapacak bir şey yok. Kaçırılmasaydınız. Yani bakıyorum şu an. Bir aha Enderman o. Ya gitti, şaka mısın ya? Yani bir Enderman öldüreceğiz. O zombiler de baskın attı, güzel. Yok abi ya, burası bitti bizim için bu arada. İki tane, bir tane örümcek totemimiz var. İdare eder miyim? Aha Enderman. Ya kaçma işte. Ya Ender Pearl almaya çalışıyorum. Benim de bir amacım var değil mi ya? Oğlum ne balta çıkarttınız be. Oo gece olmuş, yandık. Yandık abi. Çık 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 çık. Şimdi tek sıkıntı benim ejderham nerede? Yani benim şu an derdim ejderhamı bulabilmek. Ya da bulmasam da olur gibi. Dur şurada ben ejderha gördüm çünkü. Şu ejderhayı bir çalacağım şurada. Oo bu ne be? Allah seni. Oğlum bildiğin buradan benim gibi biri çıkmış be. Heh doğru görmüşüm. Ben bu arada bir tane ejderha buldum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Abi çıkamıyorum buradan. Kaldım. Yani yapmayacağım şeyi yapacağım. Lan nasıl ölmedim? Abi? Abi. Heh. Oyun inatla beni öldürmedi ya. Abi orada yarım kalple kalmışım. Çıkamıyorum, blok kıramıyorum. Hani direkt ikilemde kaldım orada. Hiçbir şey yapamadım. Dedim yapacak bir şey yok o zaman. Ne yapalım? Öldürelim kendimizi. En son çare o. Şimdi bütün zümrütlerimi alacağım. Ee, köye gideceğim. Tam zümrütüm yokmuş. Şaka mısın? Heh, on üç tane burada var. Bir iki tane daha çıksa çok tatlı olurdu ama Ender Pearl kazanabileceğim başka neler var? Şey, e, zümrüt nasıl kazanabiliriz başka? Demirle ya da kömürle. Ki kömür şu an en mantıklısı gibi gözüküyor. Ha bir de Speedster zırhı yapacaktık. Dur. Onu yapalım. İşte bunun göğüslüğü var bende. Daha bugün çıkarttık. Tak. Eee envanterime elmas almam lazım sanırım sadece şu an. Kask, pantolon, bot. Hepsini yapabildim. Hayret. Bakalım bu set ne işe yarıyor? Şakasın. Bu kadar mı hızlanabiliyorum sadece? Ben de başka bir özelliği var zannettim ya. Ama Speed beş de az değil canlar ya. Abi bir şey diyeceğim. Speed beş de az değil şimdi. Süper kahraman zırhı için ben çok güzel. Altın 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 da yapabiliyorduk. Ee, Ender Pearl takası. Bana sakın demeyin abi Nether'a gitti. Nether'a gitmem. O yaşadıklarımdan sonra o travmaları atlatamadım ben hala. Bir de şu Ferrari ile bir gidelim bakalım köye. Bir şey diyeceğim, o köyde kilise olduğuna emin miyiz ki? Hiç olmazsa bir tane Blaze Rod'um olması lazım olduğunu düşünüyorum ben. Yani kendimize bir tane şey yapabilmemiz lazım bence. İksir standından. Yani o yüzden bir tane Blaze'e ihtiyacım var, Blaze Rod'a. Ve o da Nether'da mı, ciddi misin? Yapacak bir şey yok. Gideceğiz iki dakikalığına. Umarım gene ölmem ya. Gıcık oluyorum Nether'a. Oh geldim. Şimdi şu gözlere bulaşmadan benim hemen şu alev atan... Aha şunlar. İki tane olması hiç hoş olmadı. Hadi bir tane öldürdüm. İşte hızlı olunca böyle rahat oluyor biraz da. Bakayım.
Ho ho ho, hayatımı çıkarttım ben. Direkt hayatımı çıkarttım oradan yani. Bakayım. Güzel. Heh, geldi. Gel eksik kalma gel. Gel eksik kalma. Arkadaş bir zeki sensin. Hadi görüşürüz. Yani bir zeki sensin değil mi? Ben kendimi öldüremiyorum atlayarak. Gel bakayım ilk göz ağrım gel. Gidiyoruz. Birazdan o eleman da gelir zaten. Sıkışan. Şimdi bakın burada kilise yok anladığım kadarıyla. Ama şöyle inelim. Oh, evcilleşen iguana. Dur. Ama pet için günü değil. Pet için günü değil. Dur. Pet için günü değil. Acelemiz var. End'e gitmemiz lazım bugün. Ya burayı unutmayalım canlar. Burası çünkü bildiğin abi her türden hayvanın olduğu bir mekan. Bak salyangozuna kadar var. Burası öyle bir yer. Burası medeniyetlerin buluşma noktası gibi bir yer. O yüzden hiç bulaşmayacağım buraya. Elbet işime yarar. Tamam, bunu yaptık. Burada çalışma masası olması lazım bir tane. Ne tıslıyorsun? Ne tıslıyorsun? Gelmişim tam nerelerden belli bir sebepten tıslıyor iguana bana. Tamam, benim yapacağım şey şu. Tamamdır. Yapmadı. Abi taşların nereye gitti? Ha burada, tamam. Abi umarım işe yarar. Yani şunları kıracağım. Brewing stand koydum. Vallahi aldı. Ya kardeşim sen bana o Ender Pearl'ü vereceksin. Abi bir dakika. Ben hatırladım gibi. Abi bunun son seviyesi Ender Pearl veriyor. İlk seviyesi vermiyor. Aa bak ben onu şimdi hatırladım. Onu da son seviyeye getirmek için zaten çok basit bir yöntem var. Bak hemen size göstereyim onu. Envanterdeki her şeyi atıyorsunuz. Bak ben oha ben o sandığı nasıl açtım? Ben bu sandığa odaklanmıştım neyse. Abi envanterde ne varsa atıyorsunuz bak. Ne varsa. Sonra kendinize bir tane balta yapıyorsunuz. <laughs> Ya da çok bir şey diyeyim, deneyeyim mi? Aklıma çok saçma bir şey geldi. Abi <laughs> şansımı bundan mı denesem? <laughs> Belki Ender Pearl çıkar. Yani Lucky Block açmadı da demesinler artık değil mi yani? Bir Lucky Block açalım ya canlar. He? Belki Ender Pearl falan çıkar ha. Belli olmaz. Allah seni ne etmesin. Çıkmadı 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 çıkmadı. Güzel bir şey çık be. He? Tahta eşyalar. Of sorma. Allah seni. <gasps> Charged Creeper ne oğlum? Oğlum adam Charged Creeper çıkardı. Bakalım ne çıktı? Havai fişek. Evet. O patlaya dursun, ben de burada. Bu nasıl bir sistem var acaba altında bunun? Tamam yeter. Başım ağrıdı. The time saat çıkmış ya. Ben diyorum ne çıkarttı hala bir şey göremedim ben diye. Müzikçi. Abi yuh be. Oyundaki bütün müzik listeleri çıktı. Aha. O bayağı iyi. Fazla iyi bu arada. Hadi bakalım. Bir tane Ender Pearl çıkartmayı bekliyoruz bugün. Pet of Power. Healthy Food. Aa Wither kafası çıktı. Çok güzel. Hadi iki tanesi tekrar aynı anda açalım. Belki güzel. Lava Trap Friends. Bu kadar ters köşe olmaz insan. Hem arkadaş geldi hem arkadaşlarım yandı. Mükemmel. Bu da sonuncu. Gelir mi bakalım bir Ender Pearl? Nether Blocks. Abi End Blocks versen. Ya ben çok tatlı olabilirdi ama olsun. Şimdi baltamızı yaptık mı? Yaptık abi. Hemen şuradan iki tane çakıla ihtiyacım var. Bir tane çakıl burada. Bir tane daha lazım. Heh, bundan çıkarız artık.
Acele macele efekti vereydi keşke zırh ya. Hız var diye sevindik de yani. Ne de o süper kahramanım ben, bir tek hızım mı var? Tamam. Hemen gel şunları kır, bunlar burada despawn olsun. Ver odun ver. Ver. Hadi bakalım. Uçur. Yürü. Direkt oraya. Hadi bakayım. Sonra burada herhangi bir ağacı buluyoruz. Budur abi. Şimdi paranın içinden geçeceğim. Bir de mıknatıs olayı da... Oha, orada sandık mı varmış? Aa, ben bunu almışım. Hem şaşırdım hem de almışım ya zamanında, mükemmelim. Şimdi sizin imamınız nerede? Bana onu gösterin bakayım. Tabii önce uyku. Uyuyabilirsem. Her şey de önemli. Şimdi aranızdan biri meslek almasını istiyorum. Kim aldı? Sen mi aldın? Kömürle zümrüt satan adama denk geldim. Sabahtan beri bulamıyorum diye. Aha gel abim. Şimdi sen altın karşılığında zümrüt satıyorsun. Tamam, sen bir aklımda bulundun benim, tamam mı? Sana birazdan geleceğim ben. Şimdi şunları hemen bir alalım. Tık. Aranızdan biri daha bu mesleği alsın. Ondan biraz zümrüt satın alacağım. Yalnız biri okçu oldu bu köyde. Heh, okçum da geldi. Ver abi zümrütleri. <laughs> Umurumda değil. <laughs> Umurumda değil. Senin levelini yükselttim. Ver. Evet, işte bu. Bak, Ender Pearl karşılığı. Ama sen ne bizi var ya şey yapmaya çalışıyorsun. Yakışmıyor. Mazimiz var o kadar yani. Değil mi? Ha? Sende bir malzememiz var değil mi? <laughs> Sen artık buradasın ömür boyu. Ben senden malzeme çalacağım. Bak iki kişiyi böyle yan yana koyduk. Ne gerek var öyle <laughs> farmlara. Al. Yunus style'ı. Yapıştırdık ikisini de. Tek gereken bolca altın. Yani şu an harbiden bu arada sadece altın gerekiyor bize. Ki altın da sürüsü de bereket. Kitapçı var. Kitapçı bir şey satabilir miyim? Ha, kağıt. Şu oyunda eskiden kağıt çok ucuzdu. Arkadaş bir getirdiler okçuyu. Kağıdı hatırlayan yok. Ver. Senden biraz alacağım, o da sırf şu açılsın diye. <laughs> beş tane şimdiden aldım. <laughs> Bu ne oğlum, nasıl yüzme şekli? Tipe bak. <laughs> Oo, kızıl dinozor. Bir ara bakabilirim ama şu an bakacağımı zannetmiyorum. Geldim. Satmaya geldim. Ver zümrüt ver. Kazıkçı. Sen de ver bakayım. yedi tane Ender Pearl'üm oldu. Ya arkadaş bu kadar mı eğlenceli olur bir iş ya? Yani hiçbir şaşırtmaz arkadaş. Tabi bunun bir yolu daha var aslında. Biz onu hiç yapmadık. Onu yapacağım şimdi. Kömür getireceğim evden. Ki ben niye öyle bir şey yaptım hala onu bilmiyorum. Kömürleri niye eve bıraktım ben? Ya farkındayım, macera paketi de köyler takas yaparak Ender Pearl elde etmeye çalışıyorum ama abi çekilecek çile değil Enderman bulmak şimdi. Demirden de elde edeyim, demiri ısıtmam lazım. En iyisi demirleri ısıtayım ben, dur. Yani demirler ısınsın abi. Burada başka herhangi bir şekilde... Oha, benim daha kaç demirim varmış? Oğlum bu bize bir, harbi bir sezon yeter. Bu ne? Şimdi benim demirci bulmam lazım tek. Bir de fall damage yememem lazım. Bana bu köyün zırhçısı. Sen ne yapıyorsun ya? Boş gezene boş kalfası. Aha buldum. <laughs> Ama bu Speedster zırhı satıyormuş. Seni gebertirim adam. Seni vallahi gebertirim bak. Ver Ender. Oha, on tane Ender Pearl'üm oldu oğlum. Ama aklımda bir plan daha var. Bak şimdi iyi izle. Merhabalar. <laughs> O ne oğlum? Sen nesin ya? Aa, iki başlı ejder. Aa, ben buna binmişim demek ki buradayken. Ana. Oğlum ben buradayken buna mı binmişim? Benim niye haberim yok? Ben yeşil bir ejdere bindim diye hatırlıyorum. Abi ne kırdıysan hala kırılıyor bak. Çok iyi. Bu arada bence yeterli. <laughs> Şu kadarcık kömür toplamışım. Çift başlı ejder. Gel abi, rengim uyumlu. Arkadaş rengi uyumlu ejderham oldu ha. Oo, ikisi birlikte birlikte atıyorlar bak. Abi bir şey diyeyim, favori ejderim şu an bu. Üzerimde Speedster zırhı varken net buna bineceğim. Çok uyumlu olduk. Beni kazıklamana razıyım, yapacak bir şey yok. Burada şimdi demirci, ha orada. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen de kazıkla, gel gel. Heh. Güzel. Baya abi bildiğin kırk level oldum ben böyle kasa kasa. O kadar maden topladık, yarıdık, kestik. Bu kadar level atlamadık. Oğlum onun orada ne işi var? Hayda, ama sen var ya bir bozuyorsun. Bak sen bir bozuyorsun. Abi bir dakika. Zaten yapmamız gereken bir şey yapmışım. İleride görürsünüz. Ve gece oluyor. Eve gidelim. Evde ufak bir işimiz var. Demirleri alacağız. Sonra bak abi bir şey göstereceğim size. Normalde bak kaç tane zindan temizledik. Hepiniz biliyorsunuz temizlediğimiz zindan sayısını. Ama hiçbir zaman Bottle of Enchanting bulamadık. Peki o bana niye lazım? Oğlum belki ben sarı bir Ferrari... Aa tamam. Boşver. Bakayım ısınmış mı? İki tane ısınmış. <laughs> Chunklar yüklenmedi. Şimdi bakın. Ha, bunları geçtiği zaman bunlar bizde var. Oha, böyle bir şey mi varmış? Neyse. Şu Magic Stone. Bunu yapmak için Bottle of Enchanting gerekiyor. Peki o Magic Stone ne işe yarıyor? Bak şimdi. Abi Thanos'un eldivenini yapmayın. Ama şöyle bir sıkıntı var. O Gauntlet'in birinci versiyonunu üretemiyorsunuz. Yani o Gauntlet'in birinci versiyonu bizim bulmamız lazım. Bulduktan sonra normal bir eldiven gibi kullanabileceğiz onu. Bu arada sen otur. Sen otur. Gel. Yok böyle bir şey ya. Harbi diyorum. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada bu büyük ihtimalle iptal. Onu söylemiş olayım. O büyük ihtimalle iptal bu arada. Şu köylü. Dur anlarız şimdi. Ya salak kedi. Sen niye oraya giriyorsun? Bakayım. Tamam, sebebi oymuş. <laughs> Bunlar da son dokunuşlar artık. Ver. Ver abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok artık, burada gidiyorum. Yani o kadar hızlı sürede o kadar fazla Ender Pearl topladık ki. Vallahi tebrik hak ediyorum bence, ya da bir like hak ediyorum yani. beş dakikada bile on altı Ender Pearl topladım, daha ne yapayım. Ver Blaze Rod ver ver. Ben Blaze Rod'ları yedim mi? Ha burada. Hadi bakalım. Şununla gideceğim. Ee, Speedster zırhımın olmasının bir zarar olacağını düşünmüyorum. Zaten amacımız orada hasar yiyeceğimizi zannediyorum ama neyse. Nereden? Şuradan. Evin arkasından gideceğim. Bence arabayla gitsek daha iyi olur bu arada. Ya da uçakla. Ejderha bazı yerlerde sıkıntı çıkarabilir gibi geliyor bana. Hazır gelmişim, Netherite zırhımı giyeyim ya, boşver. Şimdi End'de konumumu koruyamam. Aşağı uçarım, bir şey olur. Işınlanma portalları da yok. O kadar geride dönemem bir daha. O yüzden hiç risk atmaya gerek yok. Hadi bakalım. Uçalım gidelim. Umarım beni elli bin blok falan uzağa yollamaz. Bu arada yavaşmış harbiden. Neyse. Speed'im var.
Bu arada canlar ee, ben buldum burası. Bak. Aha. Evet şimdi şöyle bir şeyimiz de var. Bakalım. Oha ver. <laughs> Ver yani yedi tane ops. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Uçağın ben en iyisi bir geri alayım. Gel bakayım. Abi ya iyi ki fazladan toplamışım, yoksa kalmayacak elimizde yani. Bu arada abi bak ölürsem ben bu koordinatları ışınlanırım. Hani ben bu kadar da net söylüyorum. Abi çok absürt bir mesafe bu. iki bin üç bin blok falan gittik en az. Ve beklemiyordum bu kadar saçma bir mesafe gideceğimi. Dur ya bir şey bir, bir şey bir malzemenin üretimi vardır, ona bakacağım. Aşağı inelim. Şimdi cana şuradaki odunları bir toplayacağım. Neden? Onu bir göstereyim. Abi şöyle bir blok biliyorum ben. Ya ben bunu zaten bak bu zaten bir defa salaklığım. Ya ben neden bunları yapıp gelmedim? O ayrı bir konu, videoda konusu. Benim sıkıntım şu. Şunu yapmam lazım benim. End Frame Breaker. Yani End e, portalını kırmaya yarıyor. Ha burada bir tane daha obsidyen bulursam, yani bakayım. Kırmızı lapis, yani lapis portalı yapabilirim. Evet. Kırılır mısın? E sen de bir git sabahtan beri cüp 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 cüp. Elmas buldum. Mükemmel. Yani garip ama mükemmel. Oha fazla buldum. Obsidyen çıkar mısın? Ben nasıl bir yere denk gelmişim yalnız ya. Abi bug'larla dolu burası. Aa siyah boya da bulduk. <laughs> Hadi gene iyiyiz. Yayı aldım değil mi ben? Lan ben yayı almadım mı? Hay ben kafama tüküreyim. Ben buraya gelerek zahmet etmişim ya. Hiç gelmeseymişim. Burada bir yapı oluştu. Aynen. Ben böyle F P S drop yemedim çünkü daha önce. O ne lan, korktum ya, bir şey var zannettim. Kaç senedir Minecraft oynuyorum. Ne zaman şu end portalın olduğu yere gelsem. Arkadaş bir türlü bulamıyorum ben bunu ya. Hayır özellikle mi bu kadar karışık yapıyorsunuz bunları? Aha. Aha. Oğlum bir tane bile mi yok? Arkadaş. Aa benim suyum da yok. Oğlum ben ölsem burada geri dönemem ha. Yani şu an bu kadar netim. Ölsem geri dönemem şu an ben. Ölürsem bir dahaki bölüm devam ederiz, söz. <laughs> Ne diyeyim şimdi, böyle bir söz verebiliyorum en fazla. Üzerinde netherite zırh var. Salak değilsem ölmem herhalde. Kaç yıldır Minecraft'ta oynuyorum. Oyunu kaç defa bitirdim yani. Bakayım. Nereye geldim oğlum ben? Ha tamam. Şimdi düşünce ne vuruyor? Ya hayır! Vallahi kesmem Ender Dragon'u. Oğlum kesmem. Oğlum bu ne saçma dünya. Gözünü seveyim. Hayır. Hayır lütfen. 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 Uç şuradan. Öleceğim. Uç. Vallahi kesmem Ender Dragon. Oğlum gelmeyin. Sizin ananızı.